Arkadaşlar merhaba. Bugün tarih yirmi beş Mayıs iki bin yirmi iki. Ana arı kabul ettireceğiz. Daha doğrusu bu bölme yapmıştık biz. Ee, ana arı aldık. Ana arıyı kabul ettiler ama ana arı çiftleşmemiş muhtemelen. Ben bu arı, ana arıyı kendi arımda ürettim. Şimdi bu ana arıyı ben direkt içeri salacağım. Eğer kendi arılığınızda ana arı üretirseniz eliniz çok güçlü olur. İstediğiniz zaman istediğiniz şekilde hareket edebilirsiniz. Ben şimdi bu ana arının üstüne az bir şey bal sürdüm. Ve ana arıyı direkt bırakacağım. Ve ana arıyı bıraktık içine. Olay bu kadar. Tabii arkadaşlar bu olayı yaparken kovanın yalancılamamış olması lazım. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Bu ana arı daha çiftleşmeden yeni gelmiş. Avuç kadar yumurta atmış. Oradan aldım buraya verdim hemen. Herkese hayırlı günler.